Mekanın da şekilmiş aga.
Bakalım bakalım ne kadar çekilmiş dedem.
Buyurun, hoş geldiniz.
Yeni model bu mu?
Evet.
Kaç para bu?
iki yüz elli bin avro.
Dışı şekil ama içi tırt. Bizim bahçede daha çok araba var la.
Şşş. Bura burada mı lan?
Ben çıkıyorum. Ne yaptın?
Çıkıyorum ben de birazdan. Orada görüşürüz.
Tamam.
Mekanı ayarladım. Sadece siz ve Zafer olacaksınız.
İyi. E hadi bakalım. Ha, kimse gelmesin. Sonra karışmam. Sana güvendim de gidiyorum Poyraz.
Merak etmeyin baba, temiz. Duydunuz zaten. Adamlar korkudan ne yapacağını şaşırdılar. Bana da müsaade.
Seferler yok değil mi?
Bunlar çıktılar.
Ben birkaç kişi alıp takılacağım peşlerine. Sen ne yapacaksın?
Benim ufak bir işim var. Acil bir şey olursa haberleşelim.
Tamam, anlaştık.
Lan bak.
Bunlar ne lan?
Fotoğraf.
Fotoğrafmış.
Aç ulan ağzını. Aç lan ağzını!
Aç bakayım. Aç. Aç lan! Kapat.
Bir daha Çiğdem'i rahatsız ettiğini duyarsam, seni onun yanında görürsem tekrar buraya gelirim. Bu sefer fotoğrafı değil, senin ağzını yüzünü yırtarım. Duydun mu lan?
Nerede gerizekalı patronun?
Efendim yanında misafirleri var.
Göreceğim şimdi ben onu da, misafirleri de.
Bundan sonra Çiğdem'i rahatsız etmeyeceksin. Anladın mı aslanım?
Bakayım. Bence anlamış.
Çevir bir de ben bakayım. Bence anlamamış. Dizine sıkalım bir tane daha iyi anlasın aga.
Eyvallah.
Ya ne hayvan adamsın sen ya? Zülfikar.
Hoş geldiniz efendim.
Oğlum ben sana gelme demedim mi?
Baba bırakmam seni. Ben de geleceğim ya, içim rahat etmedi.
Bir kere de lafımı dinlesen ölürsün zaten.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Ben de seni düzgün biri sanmıştım.
Sen ilgilen aga, biz devam ederiz. Beğendin mi lan yaptığını? Ha?
Çiğdem! Çiğdem bir dakika dur.
Ne duracağım ya? Bir de polis olacaksın.
Bu elimde gördüğün silah var ya, onun ruhsatı yok.
Ne demek o?
Benim altından bir kalbim de yok. Polis de değilim. Bunların hepsini sana söyleyecektim. Ama öyle denk geldi işte. Olaylar öyle gelişti. Söyleyemedik. Kusura bakma. Yakışmadı bize. Ayıp ettik.
Peki kimsin?
Ben kötülerdenim Çiğdem.
Boş ver aga, kendi kaybeder.
Kaybetmek bize mahsus be dedem. Şu anasını sattığımın dünyasında herkes kazanır. Biz kaybederiz.
Alo.
Teşekkür etmek için aramıştım. Sağ olsunlar senin çocuklar otobüstü, biletti, hepsini hallettiler. Hakkınızı helal edin. Bahri Baba'ya da hürmetler.
Yolun açık olsun, selametle. Çocuklar halletti ne lan? Ne diyor lan bu?
Aga hayırdır?
Yok bir şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.